Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Duolingo'da hesap açma işlemi nasıl yapılır, Duolingo hesabı açıp nasıl kullanabilirim? Bunlara yanıt verip aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Öncelikle Duolingo'nun uygulamasını ya da web sitesini açmanız gerekiyor ve öğreneceğiniz dili seçin. Biz öğreneceğimiz dil olarak İngilizce seçtik. Sıfırdan başlıyorsunuz yoksa biraz İngilizce biliyor musunuz diye sizlere soru sorulacak. Mesela sıfırdan başla butonunu tıklayın. Sıfırdan başla butonunu tıkladığınızda sizlere sayfa yüklenecek. Burada adımlara başlamak için tabii ki ne yapıyorsunuz? Üye olmanız gerekiyor. Günde on beş dakika ayırarak bir dil öğrenebilirsin. E bunlardan hangisi? Mesela adam diye bize sormuş. Kontrol et butonuna tıklayıp şu adımları geçtikten sonra üyelik aşamasına sizlere gönderecek. Bu üyelik aşamasından sonra Duolingo hesabı açabilir ve bu Duolingo hesabı sayesinde siz de istediğiniz yabancı dili, Duolingo'da bulunan istediğiniz yabancı dili öğrenmeye başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.